Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA Mobile bölümümüzde atak modu sezonun bitişinde bittiğinde gelen paketleri açacağız. Arkadaşlar, Griezmann aldım. 100 overall'luk, yani 99 benim takıma gelince 100 oldu. Santrafor Griezmann aldım. 95 kafa vuruşu, 90 100 pardon. 100 top kontrol falan, acayip güzel özellikleri varsa en düşüğü 82 agresiflik, o da fazla önemli değil zaten. Adam efsane beyler, sadece ben bunu diyebiliyorum. Bir de arkadaşlar Mertens aldım. 91 gücünde, 90 gücünde de 91 oldu. Takıma gelince efsane bir kart. Atam acayip güzel. Beyler, kadroyu tamamen değiştirdim. Ezber bozanlarla falan donattım. Şöyle göstereyim. Kadro bu. Sadece sol bek eksim var arkadaşlar. Sol beke de 250K falan var. Ona güzel bir sol bek alacağız. İlk başta arkadaşlar şu paketleri açalım istiyorsanız. Paket açtım ben arkadaşlar. Dayanamadım direkt bu Griezmann almak için. Jonas, Akerbi ve El Şaravi çıktı arkadaşlar paketlerden. Şimdi ise bu gördüğünüz paketleri açıyoruz arkadaşlar. İstiyorsanız direkt başlayalım. 3 gümüş oyuncu verecek bu paket. Ama altın da çıkabilir ve 2 tane altın geldi. Hemen geçelim. Bunlar önemli değil. Acaba bize elit oyuncu çıkartır mı? Hadi. Sol forvet Moreno ve Moritz geldi. Devam edelim arkadaşlar. Şu iki altın veriyor. Hadi bir elit patlat buradan. Hadi EA. Yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Bastık. Haysen ve Pavlonski verdi. Burada da elit yok arkadaşlar. Bir hesap daha var. Onunla da paket açılımı yapacağız arkadaşlar. Kesinlikle elit çıkma garantili pakette orada açacağız. Hadi bakalım, şimdi tekrardan iki altınlık paketi açıyoruz. Tümünü aç yapacağım. 3, 2, 1. Bastım. Illarramendi ve Bergoit diye bir oyuncu geldi. Yavaş yavaş önemli paketlere geliyoruz. İnşallah elit atar buradan. Ortaya bastım. Pesic ve Oviet ve Ayoze Perez çıkıyor arkadaşlar. Şimdi ise buradan güzel oyuncular çıkaranlar kesinlikle oluyor. Bu paketi tümünü aç yapacağım. Bastım. Zaha verdi. Square falan. Önemli değil bunlar. Hadi iyi, lütfen bir elit ver. Basıyorum.
Braithwaite. Şunu da açtım. Julini. Meyer. Elit yine çıkmıyor beyler ya. Elit çıkmıyor. Üzülüyorum böyle olduğunda. Hadi buradan bir elit. Şöyle direkt bastık. Ve buradan da maalesef elit çıkmadı arkadaşlar. Şimdi ise istiyorsanız bir 238K'ya bir sol bek aratayım. Şöyle tam paramı gireyim. Pek yoktur ama 86, pardon 86 olsun, tamam. Alex Telles gitmiş. Kaç K'ya var? 250K var mı? Yok. Neyse beyler, şimdi ise videoyu durdurup diğer hesaba geçelim. Evet beyler, devam ediyoruz. Şimdi ise diğer bu ikinci hesabıma geçiş yaptım. Ödül al diyorum. Kesinlikle elit çıkma şansı var diye paketleri daha sonra aç diyelim. Bunları daha sonra açarız. Arka arkaya açmayalım hemen. Devam et. Hadi. Hala şey mi? Boş verin bunları. Kardeşim hadi. Aa, bunlar çok maç yapmıştım. Geliştirmek için. Sıkıntı yok ama. Hepsini böyle devam et diyelim. Az kaldı, az kaldı, hadi. Pro 1'e düşürmüşler bir de. Mekanizma da şey oldu arkadaşlar, değişti. Artık taraftar sayıları daha fazla oldu. Örneğin ben FIFA şampiyonlarda bitirdim. Adam bize şey yaptı. 500 bine düşürdü. Eskiden Pro 2'de falan başlıyorduk. Şimdi beyler paketimizi açıyoruz. Kesinlikle elit çıkma garantili diye biliyorum bunda. Bastım. Banega ilk elitimiz geldi. Buradan da profişi geldi arkadaşlar. Elitimizi çıkarttık. Banega. Bu hesapta gerçekten çok ballıyım. Acayip şekilde. Şöyle mağaza dedim yanlışlıkla, pardon. Takımım diyelim. Bayağı da geliştirdim. Şöyle göstereyim takımı. Şöyle, evet. Kadro böyle beyler. Uğraşmadım fazla ama olduğu kadar. Kapatalım. Şimdi ise paketlere gelelim. Banega'yı falan da satacağım. En önemli paketten başlıyorum direkt. Hadi bakalım. Burada elit verdi falan oldu bu hesapta. Bastık. Hiçbir şey çıkmadı.
2 altın verecek. Elit de olabilir. Olmadı. Devam edelim. 2 altın verecek tekrardan. Bastım. Jorujo ve Oliver Torres verdi. Torres pardon. 5 tane gümüş altın verir. Bas geç. Ve son paketimizde açalım arkadaşlar. Direkt 3 gümüş Kondogbia falan verdi. Beyler şimdi ise herkesin beklediği ana gelelim. Diğer hesaba geçip yeni kadromla maç yapalım. O hesapta görüşürüz. Evet beyler, şimdi ise maçlara gidiyoruz. Bakayım bir 12.000 veriyormuş. Uygun olanlara girelim. Daha iyi olur. Şöyle. Aynen. Şuna bakalım. Düşük veriyor. 80. 12.000 tamam. Bununla bu arkadaşlar maçımızı yapalım. Bu kadroyla arkadaşlar Griezmann'la Mertens'i, hatta bu kadroyla ilk oynayışım. Size burada harbi harbi gerçekten doğru konuşuyorum, onu da söyleyeyim. İlk defa bu kadroyla maç yapacağım. Çok heyecanlıyım. Mertens ve Griezmann deneyeceğim için. Adamın kadrosu böyle. Bizim kadromuz böyle. Sol bek sadece eksik ama olsun. Başladık. Mertens çok güzel rulet yapıyor Mertens. Çift forvet bize yarayacaktır inşallah. Mertens vurdu. 1-0 öndeyiz. Griezmann'ı istiyoruz. Neredesin? Buradasın. Oha yavaş. Şöyle kullanalım. Güzel. 2-0 öndeyiz. Adamız kolay bir şekilde yeneceğiz zaten. Griezmann hangi hareket? Rulet. İşte bu ya. Forvet'ten bekledim bu. Rulet yapıyor ikisi de. Çok hoşuma gitti bu özellikleri. Griezmann. Abi çok sert defans. Defans çok sert. Sıkıntı yarattı. Neyse. Hector Bellerin. Adam hızlı uçuyor. Hadi Hector. Bellerin aldı. Tamamdır. James Rodriguez. Piatti. Ver pası. Griezmann. 99'luk Griezmann. Keşke bir de kendi gol sevincini yapsa. Griezmann dans yapsa çok güzel olur. Sol bekimiz. Mertens kaleci. Tamam, kolay gol atalım ya. Griezmann'a ver. Maksimovic kesti. Top tekrardan Piatti'de. Neyse hep SLO ve SO'dan başlatıyor. James Rodriguez 4-0 yaptı skorumuzu. Güzel. Bir iki tane de atak modu maç yaparız. Ondan sonra videoyu bitiririz arkadaşlar. Mertens. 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 5 oldu. Çok güzel. Ama tipini benzetmemişler Mertens'in. O çok kötü. Piatti. Dışarı vurduk.
Griezmann verdi. Rodriguez. Plase mükemmel bir gol. Güzel, şimdi Rodriguez pası Mertens'e. Mertens. Mertens vuramadı. Griezmann ve gol. 7 yaptık skoru. Griezmann çok güzel. James Rodriguez. Orta, Griezmann vurdu ve çizgi, yapma be. 7-0 skor. James Rodriguez. Mertens. Piatti vur. Lan vursana. Eşek herif. Ve ilk maçımız bitti arkadaşlar. Şimdi bir maç daha atalım hemen. İlk maçımız 7-0 önde bitirdik. Şöyle geçelim. Tamamdır. Bakalım şimdi uygun bir rakip arayalım. 75 olmaz. 77. Bakıyorum bakıyorum. Şu nasıl? O da olmuyor. Başka yerlerde hiç yok mu? Yok. Şu nasıl? O da olmuyor. Şununla yapalım o zaman ya. Bakayım bir kadrosuna. İbrahimovic. Lam, tamam çok rahat. Defansı berbat beyler. Başka bir formasyon deneyeceğim. Yani formasyon aynı ama şeyi değiştireceğim. Bek dindirmesini kapatmış. Temel oynayalım. Ceza sahasına yüklenmek kötü beyler. Çünkü SLO'dan yani Piatti'den başlatıyor. O yüzden Griezmann'a falan gelmiyor. Temel de oynayalım, daha iyidir. Adamın kadrosu efsaneymiş. Pogba var. Bizimki de efsane ama. Kapıştırak mı? Mertens. Mertens gidiyor. Rodolfo. Hop. Mertens vurdu. 1-0 öndeyiz. Mertens'e beyler 700k verdim. Sırf güzel bir santraforum olsun diye. Griezmann. Geç hadi. Hadi be, Rodolfo aldı. Top James Rodriguez'de. Pas. Ya abi nereye attın? Pogba'ydı herhalde. Rodriguez. Mertens kafaya vurdu. 2-0. Mertens acayip bir şey oynuyor. Mertens. Verdik. James Rodriguez. James Rodriguez. 3-0. Mertens. Tekrardan Mertens. Plase. 4-0. Türk bir kardeşimizmiş. Griezmann. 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 Kaleci. Kötü vurdum.
Şimdi Mertens. Mertens vurdu. 5 oldu. Çok güzel. Sağlam. Pirlo verdi Griezmann. Griezmann. Griezmann sol ayakmış. Plase yaptım da oradan anladım. 6-0 şu an. Pirlo verdi pasını Griezmann. Mertesacker önde ama Griezmann. Abi ikisi de rulet yapması çok güzel ya. Verdi pasını Mertens. Mertens ruletini yaptı, vurdu ve gol. 33. dakikada 8-0 yaptık. Gol yağdırıyoruz resmen. Verdi pası Mertens. Jordi Alba. Mertens. Aşırttık. 9 oldu. Efsane. Pirlo. Pirlo. Geçemedik. Mertens. Verdi pasını Griezmann. Hop. Ama Mertens vurdu. 10 oldu. Çok güzel. Sağlam. Mertens. Forvetimiz çok sağlam beyler. Mertens vurdu 11. Güzel. Çift forvet yaradı bize. Verdik. Mertens'te top. Mertens geçti. Vurdu. 12. Ama Mertens çok güzel şutu var. Hızı da efsane. Kartı çok güzel. O ayrı bir şey de. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenseniz lütfen like ve yorum atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bu şey için, kanalımız için bir tane kapak fotoğrafı lazım. Biliyorsunuz ki 850 aboneye falan yükseldik ama hala bir kapak fotoğrafımız yok. Yapabilecek arkadaşlar lütfen bana ulaşsın. Facebook grubumuzun adresi açıklamada mevcuttur. Başkalarını da bekliyorum. Herkes gelebilir arkadaşlar Facebook grubumuza. Hepinizi seviyorum. Bay bay.